Ah dur. Ben sesliye gidiyorum. Ben sesliye gidiyorum arkadaşlar. Buradayız. Buradayız. Oyun oynayacağız. Chat'e de bakıyor olurum ama muhabbet edemeyeceğim sizinle şu anda. Öpüyorum sizleri. Haydi. Selamun aleyküm.
Kolay gelsin.
Yani,
<chuckles> Hani bir anda
Hoş geldin kardeşim.
aleykümselam yayının
mübarek geldi.
Hoş bulduk baba. Nasılsınız beyler?
Hamdolsun kardeşim. Sen nasılsın?
Hamdolsun hamdolsun.
İyiyiz vallahi çok şükür işte. Bakalım.
<chuckles> Direkt infilak ederek girdi içeri.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah ekber diye patlayacak değil mi?
Ya
Yani biraz tuhaf Resident Evil 4 özetle öyle söyleyeyim.
bak,
Sardım evet ama toksik bir sarma yani. Kötü kötü bir yani böyle şey bir oyun. Aradayım şu anda, iyi bir oyun diyemiyorum gönül rahatlığıyla, öyle söyleyeyim. Tuhaf oldu.
bu Resident Evil 4'ü çok şey diye övdüler. Abi işte gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan birisi. Ben oynamamıştım orijinali çünkü. Seni oynarken izledim sonra. Baktım bayağı taretli maretli böyle askeri üsse falan geliyordun. Ben onu görünce bir tık tadım kaçtı benim.
Hı hı.
Yani ne olduk birdenbire hani köy möy değil miydi olayımız hani gibi oldum.
O bana da sürpriz oldu ya. Bir anda askeri adada bitti böyle finali ama ya benim için ilk yarısı daha keyifliydi.
Bra.
Bir yerden sonra şeye dönüştü yani. Bütün 90'ların klişeleri birleşim ve oyun oluşturuna falan dönüştü. Çıktığı sene niye bu kadar çok övüldüğünü anlamakla beraber çıktığı senede değiliz ya. Bu sene artık biraz şey olmuş böyle. Ama işte hayat.
Yoksa ben şey falan okeyim. O remake'lerin de hani o envanter düzenleme olayı var ya, bence okey. Yani hani onunla ilgili bir sıkıntım yok benim ama bilmiyorum, o askeri üst olayını çok kısa izledim.
Hı hı.
Görünce böyle Allah Allah falan oldum. Devam etmedim ben de oyunu ama etsem mi etmesem diye düşünüyordum.
Yani sonrasında zaten bu oyunun tutan yerlerinden oyun yapmaya başlamışlar gibi algıladım ben zaten.
Tabii tabii.
Baktığımda.
Yani Last of Us'ın ilk oyununun formülü falan çok belli oyunda mesela, anladın mı?
Çok övülüyor abi. Hmm.
Böyle hakikaten oyun tarihi açısından kıymetli bir oyun. Ama bu sene itibariyle oynarken ben biraz yoruldum. Bir de şey, şimdi ikinciye döneceğim. İkinciye döneceğim bu arada yani, bak aslında öyle söyleyeyim. Ama ikinciye dönerken muhtemelen farklı şeyler yaparım bu sefer. Yani bir de şey oldu. Tam eski usul yani, bir oyunu eskiden oynardım ve böyle tek oynamayla tümüyle bitmezdi ya. Aa ulan şunu yanlış yapmışım falan derdin. Bir tur daha dönüp daha düzgün oynamaya çalışırdım. Bu öyle bir oyun. Yani o eski kafasını korumuşlar bir noktada oyunun. O da insanı bir tık yoruyor yani. Mesela ben başlarda ticarette satın almada birkaç tane hata yaptım. Bütün oyunumu etkiledi. E tabii.
Öyle oyun bulmak zor ya.
Şey cemleri satma muhabbeti gibi mi?
Yani etkileyen oyun.
Çünkü ben de ilk tüccarı görünce millet şey diye bağırdı bana. Abi hayır cemleri satma, ne yapıyorsun, onlar çok önemli falan diye. Öyle bir şey mi yaptın?
Evet işte. Haha, aynen onlar.
Yani,
Gemleri satmak, kaçırdığın sarı bitki olmuş iki tane falan filan. Yani böyle şey. Şu anki o modern oyunlarda şöyle bir durum var. Yani sen bir şekilde o arenayı geçersen veyahut da o sahneyi geçersen oyun bir şekilde sana şey diyor ya. Tamam kanka bundan sonrası ben hallettim seni falan diyor. Böyle bir destek atıyor yani bir şekilde hep tekrar toplama şansı falan oluyor. Resident Evil 4 senesinin oyunu olduğu için şey oluyor böyle. Aa hay Allah abi ya, elindeki silahı yanlışlıkla sattın mı? Tekrar yanlışlıkla sattığın silahı geri almak istiyorsan iki katına satıyorum sana falan diyor.
Böyle hani aa yanlışlıkla yanlış tuşa basılı tuttum diye benim ekonomim mesela bayağı şey yaptı yanlışlıkla. Başta Punisher diye bir tane silahı aldım, hiç işime yaramadı. O satın alma beni baştan böyle bir 50 bin lira içeriye soktu oyunun çok erken bir safhasında. Bir de mesela handgun'la gideceğime bolt gun'la gitmem lazımmış falan. Ya böyle keşfetmediğim bir sürü mekanikten gol yedim özetle, öyle söyleyeyim.
Şey yani Resident Evil'ı Türkiye ekonomisi olarak oynadın yani. Öyle anladım ben şu an.
Abi Resident Evil gerçekten son günlerde birkaç tane konuda böyle hayata benzettim yani, öyle söyleyeyim. Yani sürekli yürüyorsun, sürekli diyorsun ki tamam lan burayı geçince düzelecek, bir şeyler iyiye gidecek falan diyorsun. Daha da yobazı, daha da bağnazı geliyor her seferinde, anladın mı? Şey gibi oluyor. Ulan diyorsun işte AK Parti ile geldik bir 20 sene falan. Aa olur mu kanka Hüdapar var falan diyor. <laughs> Diye o çıkıyor bu sefer. Bitmiyorlar bir türlü böyle. Öyle yani şeye benzettim.
Bu arada
Türkiye deneyimine çok benziyor. Dark Souls gibi değil. Dark Souls'da böyle en azından ölüyorsun ve boss'a tekrar giriyorsun.
Aa.
Burada ölüyorsun ya ve ölmek iyi değil aslında yani. Hani ölmeni de istemiyor oyun. Haha salak öldün mü? Katlan bakalım şimdi falan gibi yapıyor biraz.
Serbest piyasa abi. Satmayacaksın. Satacaksan
Liberal ekonomi abi. Liberal
Aynen.
liberal ekonomi.
Aynen.
ekonomiye göre liberallik daha da liberalleştiği zaman ekonomi her zaman çok güçlü oluyor abi.
<laughs>
Yemekhanelere hayır.
Her şeyi satacaksın abi.
Öğrenciler ölsün.
Sat abi her şeyi sat. <clears throat>
İnşallah yeni iktidar döneminde bunların üstesinden geleceğiz abi. Dayan.
Aynen abi.
Abi evet. Zinayı yasaklayacaklar. Ben onunla ilgili çok heyecanlıyım.
Oğlum zinayı nasıl kontrol edecekler lan?
Abi
Abi 4 tane şey olması lazım.
Çip takacaklar.
ya
Ne denir? Tanık olması lazım bir de bu olayın.
bir aralar şey yapmışlardı ya. Şey muhabbeti vardı. Erdoğan çok kararlıydı. Baya işte kadın ve erkek evli değilse ve aynı evdeyse bekçiler şey yapıyordu. Gammazlıyordu böyle. Burada sikiş dönüyor sikiş. Devlet yok mu falan gibi. Öyle yapacaklar herhalde. Yapamazlar da işte. Plan o.
Günhan gruba niye gelmiyorsun ya bu arada?
Bir şey diyeceğim, sesim
Ne grubu abi?
Age of.
değişti mi?
Ha şimdi açtım abi.
Yok.
Beni alın gruba.
Abi 5 kişi olacaksak bu kavşak haritası olmaz bu arada.
Bakalım. Hele bir gelenleri bir göreyim de.
Hadi bakalım.
5 kişi miyiz?
Selçuk'a bak, kavşak haritasına falan karışmaya başlamış. Sen işine bak aslanım. Çizimini yap.
<laughs> Abi Selçuk tam bir reality check adamı ya.
Biz sana karışıyor muyuz?
Burada şey demek.
Ekonomi zorda vallahi yeğenim. Biz de zor kazanıyoruz.
Abi bu çizerler kazanamıyor ya.
Gerçekten ya.
Çizerler az kazanıyor.
Benim şu an en ciddi problemim oyunu 4K oynuyorum ilk kez ve hiç arayüzüne alışamadım ha.
Ha, niye yap?
Ah be abim. Ah be abim be.
Sorma, bilgisayarı değiştirdim ya.
Ya yemin ediyorum üzüyorsun üzüyorsun.
Çok üzülüyorum şu an. Arka planda bir yandan makine Stable Diffusion'da Wi-Fi üretiyor, bir yandan 4K'da Age of Empires oynuyor.
Oğlum bir ara bize öğretiyordun yapay zeka, ne oldu? Sonuçlar çıktı.
Kanka yani baktım tamam şimdi senin tarzın falan çok güzel, çok başarılı bir sanatçısın. Canın sağ olsun ama waifu var bir de. Bir de waifuculuk var kardeşim, biliyor musun? <laughs> Bir noktadan sonra şey oldum. Sanat. Evet falan dedim ben. <laughs> Basmaya devam ettim. Hiç umurumda olmadı.
<chuckles>
Yalnız hakikaten 4K Stable Diffusion basmak da taşak yani.
Yo 4K basamıyorum. 4K'da şişiyor.
Ha öyle mi?
Aa.
Tabii.
Abi sen 4K'da şişiyorsan biz ne yapalım?
512 çalışın. Stable Diffusion'a ben bir kere 4K'yı bırak 2K görsel çıkarttırmayı denedim. Bir set çıkardı, iki set çıkardı. Üçüncü sette şey dedi. Abi ekran kartının VRAM'i doldu. Başka ekran kartı varsa onu getir dedi. Dedim yani. Hadi hep beraber topluca köyümüze dönelim.
İyi iyi, bunlar bizim için güzel haberler.
Şey yani. Gaz yani biraz.
Aha annem geldi. Geliyorum birazdan.
Tamam.
Aa, yani
Pause edelim mi?
Yani etmezsek de bilemedim.
oyunun da çok başı yani. Yani pause'a
Bir pause tabii.
Edebiliyor muyuz? Ama yok ki pause var.
P'ye ya da pause'a ben bastım çalışmadı yalnız ha.
Bu oyunda yok ki pause diye bir şey.
Ha okey. O zaman yapacak bir şey yok. O zaman Ethem'i keşfedince Ethem'e dalmayalım hemen.
<laughs> Eteme şey meczup izni mi verelim?
Hepsi bizim.
<chuckles>
Yani o da bir kardeşimizdir. İki ok mok atalım, anladın mı? Moğol kardeş sen iki evini falan yık. Yağmanı yap yine tabii. Bana yağmı yaptırmadılar deme sonra. Aa, ama bizim Tuna'yla osuruklarımız birbirine değiyormuş şu an yakınlık olarak Tuna.
Evet.
Evet. Ne diyorsun? Erken savaş mı? Erken alliance mı? Erken alliance yapalım da millete karşı birleşelim o zaman.
Yani sonra sonra
Oyun içi yapılabiliyor mu o?
Yok.
demesinler.
Yok. Teknik olarak yapamıyoruz da.
Vay efendim.
Yani şimdi adamla biz kıç kıça çıktık abi ya. Ya alliance yapacağız ya da oyunun başında birbirimizle savaşıp çok kaynak harcayacağız. Ben güçlenmeyi tercih ederim Tuna'yla şu an savaşacağıma.
Ulan Civilization'a çevirdiniz oyunu 2 dakikada.
Ha, saldırmazlık paktı yapıyor muyuz komşu?
Komşu komşu.
Sinan hoş geldin.
Hemen.
<laughs>
Komsi.
Komşu kartı hemen geldi.
Abi kapı çaldı, geliyorum hemen.
Oo, bizim
Abi bismillah, bu nedir ya?
Oo. Selçuk.
rakiplerimiz birbirine eleniyor.
Ulan tam Selçuk'a saldıracaktım ya.
Güzel abi yani o zaman biz bu avantajı o zaman kullanalım Sungur, ne yapalım yani, böyle olmaz.
Ay dur, çek çek adamını çek.
Tabii abi. Ulan tam Selçuk'a saldıracaktım. Kapısı çaldı.
Oğlum bu kadar erken niye saldırıyorsun adama?
Heh, geldim geri.
Niye öyle diyorsun abi? Ben...
Selçuk Günhan sana saldırıyor abi, dikkat et.
Ya hainsin ya hain.
Yes. Gammaz, gammaz pezevenk. Niye böyle yapıyorsun sen
Hain.
Dikkat et abi.
şimdi?
Arkanda abi, dikkat et.
Aa, aa, ki, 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 ki.
Ayıp be.
Neler oluyor?
Mörüç benim.
Mörüç de benim, devlet de benim aslanım.
<chuckles>
Ya çok böyle Muharrem İnce falan konuşasım var ama bir yandan da hiç o konulara girmeyesim var. Ne yapalım sizce?
<laughs> Konuş.
Çünkü ben yayında değilim yani, siz yayındasınız.
Gireriz ya.
Yo konuş.
Olan Mert olur ya.
Yo bana hiçbir şey olmaz.
Yoğursun.
Ben hiçbir şey olmaz. Ne olacak? Arkadaşlar kiralı çapulcu birliği olarak hizmetlerimi sunuyorum. 1000 altına istediğiniz hedefe saldırırım.
Bak.
Şimdiden böyle mi oldu?
Tabi. 1000 altına serseri it grubu gibi bir şeyim ben. 1000 altına istediğinize el altından.
Çok erken bu noktaya geldin oğlum. Bu kadar iddiasız yapma lan kendine.
Hayır hayır, hayır ne alakası var? İddiasız değilim. Benim olayım bu.
Ha okey.
<laughs>
Oynama tarzım bu diyorsun yani.
Tabi tabi asla.
Ha bu şey mercenary mi olmaya karar verdin?
Aa gene
Tabii.
Tabi tabi. Aynen.
bak geldi şey yapıyor.
<laughs> Fuck your people.
Oğlum sen kötüler takımı mısın ya?
<laughs> Bak Ethem 1000 altının varsa, 1000 altının varsa gelirim yani.
İnanılmaz.
1000 altına çözeriz baba.
Taciz mi ediliyorsunuz? Bulileniyor musunuz?
Taciz ediliyorum ya.
Bayağı poposunu elledim Ethem'in köylülerinin.
Ha, Ethem bin altına seni yaşatırım.
<laughs>
Bak şimdi oradan şey atıp duruyor. Abi illa ama bak tahrik ediyorsun ya.
Estağfurullah abi. Ben sadece iç çamaşırsız geziyorum.
Sen <laughs>
Çok ayıp ediyorsun.
Elin ısınmamıştı. <chuckles>
Hey bu arada hakikaten kötü oynuyorum ya. Bir sürü yanlış upgrade falan yaptım.
abi eli ısınmadı da işte götü ısınmış.
Oğlum bana yok mu yardıma gelen ya?
<laughs> Aa, bin altına gelir mi oğlum?
Oğlum araya öyle bir duvar çektin ki hani gelmek istesem de yok öyle bir şey.
Ya Ethem şöyle çok harika bir şey yaptı. Beni ve kendisini aynı duvarın içine hapsetti şu an, farkında değil. Aşırı eğleneceğiz biraz sonra Ethem'le. Ethem bari duvarın öbür tarafını aç, Selçuk da girsin, üçlü yapalım yani.
Hadi bakalım.
Şu an çünkü baş başa kaldık seninle.
Abi, gördüm seni duvarında.
Allah Allah. Bak şu muhabbetlere bak sen. Bak şu muhabbetlere bak sen.
Yani ben seninle burada hapis değilim Ethem, sen benimle burada hapissin.
Vallahi abi küçücük alandayım. Gelip içindeyim diyorsan sen bence çok yara girmişsin sanki.
İçindeyim nasılsa, içimdesin nasılsa, içindesin nasılsa.
Aa, sen kale çağına mı geçtin?
Yine bu aşk, bu aşk ölümde yok nasılsa ama
Aşırı erkek bir dizi içinde ilginç bir şarkı lan.
Tabii. Aşırı erkek derken her erkeğin içinde de bir feminenlik vardır abi.
Bir başka erkek mi var? Ha?
Tabii.
<laughs> Başka.
Bir başka erkek var. Her erkeğin içinde.
Fermuarını açıp baktığın zaman
Tabii. Tabii. Sin nasılsa,
her başarılı erkeğin içerisinde başka bir başarılı erkek vardır.
Erkeğin başarısı içindeki bir başka erkekten geçiyordu. <chuckles>
anal da yok nasılsa.
Yeğenim babaannemle oynuyorum. Biraz lütfen dilimize, lügatımıza dikkat edelim.
Aa, sen bugün yayın açmadın bir kere.
Böyle olmaz.
O yüzden her türlü küfür serbest.
Evet. Ama babaannem yanımda.
Ayıp be.
Babaannen.
Babaannem burada, evet.
Babaannen kime oy verecek babaannen?
Babaannem soruyor. Oğlum. Babaanne kime oy vereceksin? AKP. AKP'ye oy verecekmiş.
<laughs> Ha, o zaman bir söveceğim şimdi kalpten ölsün.
Rahmetli babaanneme laf etme ya. Ya bütün Resident Evil'ı şey diye oynadım oğlum, inanılmazdı ya. Vallahi köylü öldürüyorsun ya sürekli. Kusura bakmayın, bu seçim kritik diyorum.
Ha, evet.
<laughs> Kapısından çok ayıp oluyor.
<laughs> Herkes öyle oynadı. Herkes zaten köylüleri gören herkes direkt şey yapıyor. Bunlar AKP'li der mi la? <laughs> Falan yapıyor millet sürekli.
Ama köylüler de biraz fazla şey ya gerçekten.
Fazla AKP'li.
Öğretmen Kemal filmi var ya. Öğretmen Kemal filminden kesit koydum ben temizlerle yaptığımız videonun içerisinde.
Evet.
Baya böyle şey. Brrr, şeytanın soğuğu geliyor falan diye böyle orada bir adam vardı, hatırlıyor musunuz? Hayır, şeytan değil. Ben buraya bilimi, eğitimi tahsis etmeye geldim falan. <laughs> Baya baya bu oyun yani.
<laughs>
Abi diğer tarafta Ethem var çünkü o Sungur onunla uğraştı.
Hiç uğraşmadım lan ben Ethem'le. Aksine.
Pis adam. Uğraştı ya gıcık.
Yok lan, sen uğraşılma görmemişsin. Senle bir uğraşırlar aslanım, ne olduğunu şaşırsın.
Çok ayıp ediyor.
Oğlum adamın yanına topu topu bir tane kale inşa ettim. Bu kadar yani.
Ben Moğol'um diye mi geldin abi mızraklıyla full?
Ama ne yapsın? Sen söyle.
O da onun ilacı diyorsun.
Ne yapsın? Moğol'ya şeyle mi, okçuyla mı dalsın yani? Moğol.
Fillerle de yukarıdan Tuna Pamir geldi.
Moğol'u.
Tuna Pamir trebuşilerle
Hadi
Ha, geldim
falan geldi yukarıdan.
Aa.
gerçekten. Ben geri dönüyorum o zaman.
Ya dön, bitti oğlum.
Aynı anda saldırma.
Bu oyun bitti benim için. Bu oyun bitti benim için. Adam girdi. Tuna Pamir direkt.
Yapma ya.
Tamam oğlum saldırma o zaman. Gel geri dönmeme müsaade et. Niye saldırmaya devam ediyorsun?
Yo ben saldırmıyorum.
Ne yapsın be abi?
Benim bir şeyim kalmadı.
Oğlum çeksene, çeksene adamlarını.
Sen şey yapabilirsin. Neyi çekeyim? Ha ulan 4 tane adamım kalmış.
Adam Moğol abi, kanında var.
Sen de ne yaptın yani?
Hop, öldürüyor beni.
Abi bir iki tane de ölsün. Savaşa gelmişler o kadar.
Comeback is real ya. Günah halledersin bence.
Tabi tabi. Comeback is real. Sen fillerle benim şeyimi atla.
Günhan 2'dir Moğol seçip bugüne kadar hiç oynanmadığı kadar kötü Moğol oynayıp ondan sonra ben öldüm falan diye bağırıp <laughs> poposuna su vurarak haritada koşturuyor sürekli ama inatla da Moğol seçmeye devam ediyor.
Abi ben şeyi anlayamadım. Şimdi Moğollar okey tamam, nüfus şeyleri yok. Ne derler? Nüfus sorunları yok. Manguda ileri çok erken çıkabiliyorsun.
Evet.
Bu güçlü zırhlı ünitelere hayır hayır bu güçlü zırhlı ünitelere karşı ben ne yapabilirim peki?
Bu kötü bir şey mi? İyi mi? Ne?
Yani ne gibi bir counter'ım var?
Geriye doğru giderken ok atacaksın abi, inanır mısın? <laughs>
Abi çok az hasar veriyorum işte.
Abi güçlendirmelerini yapıyor musun?
Yapıyorum yapıyorum. Onları yapıyordum işte, Tuna geldi. Neyse.
Yani abi birebir angaj olmayacaksın kimseyle. Kavgaya girmeyeceksin yeğenim.
<laughs>
Baktın adamlar kalabalık geliyor, geriye çekileceksin. Bir de senin çok erkenden bir kişiyi taciz edip yani hakikaten şu an birisinin üzerinden imparatorluğunu kurman lazımdı. Yani Moğol ekonomisi yağmayla çalışıyor ve sen böyle 1000 lira verene saldırırım falan derken biraz geri kaldın gibi de oldu.
Ben bir daha Brit oynayacağım. Sikerler Moğol'u ya. Üf.
Valla daha iyi oynuyordun onu ha şu ana kadar gördüğüm kadarıyla.
Okçu mokçu en azından yani. Bir boka benzer yani. Ben bu Moğollarla bir kere Tuna falan da varken adaları oynamışken iyi oynadım.
Çin bu kuşa benzer.
İlginç bir şekilde gemi falan yaptım bir sürü.
Adaları varken iyi mi oynamıştın? 4. dakikada yok olmuştun oğlum.
Hayır oğlum, adalarda hepinizi yok ettim lan.
Helal lan sana.
İlk oynadığımızda ama sonra bir daha hiç şansım yaver gitmedi Moğollarla. Olmadı yani o iş.
Herkes sessiz.
Ulan Tuna, ulan Tuna sana çok kuruldum oğlum.
Ne demek kuruldum? Oğlum <chuckles> Allah Allah.
Sana inanılmaz kuruldum. Sana inanılmaz kuruldum. Bir sonraki oyunda full sana çalışacağım. Bak normalde oyunlar arası
Abi böyle intikam şeyleri ya hiç yakışıyor mu günah sana ya?
hiç yapmam.
Kaç yaşında adamsın?
Hiç yapmam. Normalde hiç yapmam. Oyunlar arası intikam hiç yapmam. Çok kuruldum sana ama bu sefer.
Kaç yaşında adamsın abi, düzgün oyna oğlum.
Yok.
Öyle de Tuna, öyle de.
Aşırı, aşırı kuruldum.
Günhan hiç ordun var mı? Hiç ordun var mı?
Abi ne?
Takip et beni.
Gel abi gel. Gel sikelim gel. Geliyorum.
Oo, Tuna destek lazım mı?
Geliyorum.
Açarım kapıları, sıkıntı yok abi.
Geliyorum.
Gönderirim mültecileri diyorsun otobüse.
3-3 adamımla 3-3-3 adamımla arkandayım kardeşim.
<laughs>
Ama üçü de helal süt emmiş adamlar yani. Öyle böyle değil.
Gel gel. Bozkır'ın aslanı gel.
Geliyorum.
Bak işte.
Ne gerek vardı şuna? Şu gerginliğe ne gerek vardı yani?
Senin yüzünden ha. Ah.
Benim mi?
Şu an al. Şahin topları geliyor.
Al.
Al. Al.
<laughs> Ne topları geliyor?
O zaman
Şahin topları geliyor.
Selçuk'un topları geliyor.
<laughs>
Selçuk'un topları, Selçuk'un topları.
Katlan bakalım şimdi.
Haydi bakalım.
hiç hoş olmadı bu.
Şu anda Tuna'yı bıraktım. Tamamen sen. Al.
Belledim seni diyorsun.
Eyvah.
Sardım oğlum sana.
Eyvah.
Eyvahlar olsun.
<laughs> Abi.
Bu Age of Empires'daki taktım oğlum sana muhabbetine bayılıyorum ya.
<laughs>
Yazdım oğlum seni. Sen şimdi bekle.
Günhan bir sonraki tur geliyor musun?
Ethem'in de bu arada aşırı gerildiği olay ne derseniz ben hakikaten bir tane kule kurdum. Tüf! Tüf diye bir taneye mahsus ok atıyor arada sırada. Buna geriliyoruz biz Ethem'le sabahtan beri.
Ah be Ethem'cim.
Ne gerek var gerilmeye? İnanabiliyor musun Fatih'ciğim, buna geriliyor.
Beni çok kötü bitirdiler vallahi bunlar.
Beni de bitirdi.
Nasıl bitirdi? Bitmezsiniz arkadaşlar ya. Ayıptır yani.
Tuna Pamir.
Ya bunlar iki adam ölüyor vay bittik diye bağırıyorlar abi. Sen bakma.
Tuna Pamir bizi bitirdi.
Nasıl bitirdi ya? Neyle bitirdi abi?
Tuna Pamir sıçtı ağzımıza.